Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahve yapacağız. O zaman şimdi kahve malzemelerini alalım. Bir dakika, ben arkadaşlar bir alayım. Arkadaşlar bir kahveyi aldık, koyalım. Şimdi sütü alacağız arkadaşlar. Ben sütü alıp geliyorum. Sütü de aldık arkadaşlar. Şimdi bardak alıyoruz. Arkadaşlar kahvenin adı soğuk kahve. Yani normal bir kahve değil bu. Şaşırtırsanız söyleyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu bardakta içiyorum. Yani büyük bir bardakta içiyorum çünkü çok seviyorum kahveyi. Ama siz içmeyin isterseniz. Yani neyse, ben şimdi sütü açayım kapağını. Arkadaşlar son anda hatırladım, ilk kahveyi koyuyorduk. Ama karışık yapabilirsiniz. Ben ilk kahveyi koyuyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü bardağa göre olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Böyle koydum ilk. Şimdi bunun kapağı da açıktı zaten arkadaşlar. Da şimdi tek elle yapabilecek miyim? O kadar da profesyon, profesyonel bir şey değilim ben. Bakayım. Yapıyoruz arkadaşlar. Evet, gayet de profesyonelmişim. Artık bundan sonra size profesyonel Zeynep diyeceğim. Şaka şaka demeyeceğim ama yine de profesyonelim diyebilirim arkadaşlar. Şimdi karıştırmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, aldım böyle bir şey, bakın. Şimdi yapıyoruz da bunu sağ elimle yapmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Hemen. Allah. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Zaman yetmeyebilir. Ben karıştıracağım. Ee, öyle başlatacağım arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim biz. Arkadaşlar içtim. Arkadaşlar acayip güzel olmuş.